Sahih Buhari'nin bazı hususiyetleri ve kitabı evde, ocakta bulundurmanın önemi. Sahih Buhârî kitabını hatmetmenin bütün sıkıntıların açılması hususunda özellikle bulaşıcı hastalıklar gibi umumi belalara fayda verdiğine dair ulema ve meşayih hazaratından birçok nakiller bize ulaşmıştır. Ben demedim, Abdurrahman Bestami'nin Osmanlı'nın en büyük meşayihindandır. Padişahların da çok itibar ettiği eserlerine değer verdikleri zat El-Ediyetül Müntehabe'de bu eser mevcuttur. Ben kaynağını verdim. Taşköprüzade yine Osmanlı'nın en büyük ulemasındandır. Efendim, Miftahül Ulum sahibi olacak. Onlar hepsi bunu nakletmişler. Buhari'nin ilk şarihlerinden olan, dikkat şimdi, hadis ilminde müminlerin emiri kabul edilen İbn Hacer Askalani'nin kendisinden imam, kudve, önder diye bahsettiği ilk şarihlerden kim var? Ebu Muhammed İbni Ebi Cemre. İbni Ebi Cemre ne demiş bak. İbni Ebi Cemre'nin bu nakli nerede geçiyor? Nerede geçiyor? Efendim, direkt İbn Hacer Askalani'nin kitabına geçiyor. Seyitlerden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunlarından, faziletleri kabul edilen ulemadan, arifi billah olan velilerden kavuştuğum, görüştüklerim bana söyledi ki, dikkat edin şimdi buraya. Sizi ilgilendirecek noktaya da geldik. İnne sahihel Buhariyi mâ kuri'e fî şiddetin illâ furricet. Bu Buhari'nin şerhlerinde geçiyor. Kastalani'de de geçiyor. İrşad-ü Sari'sinde. İmam Suyuti'nin Tedrib-ü Ravi'de geçiyor. Efendim, İmam Acluni'nin Keşfül Hafa değil. Sade Keşfül Hafa mı var? Acluni'nin. Herkes onu biliyor. Akademisyenler. Acluni, Keşfül Hafa. Acluni'nin bir kitabı daha var. Hilyetu Ehlil Fadli vel Kemal. Müselsel hadisleri rivayeti İmam Acluni. Onda da geçiyor. Hepsinin cilt sayfası. Kendim görerek yazıyorum ben bunları. Ben bunları nakilden nakile gitmem. Hepsi kendim gelirim. İlk kaynağa inerim. Efendim, bunların hepsi burada beyan etmişim. Fethül Bari'de zaten var. 1. cildin 13. sayfasında. İbn-i Ebi Cemre, ariflerin, velilerin şahı. Onu zaten biraz tanıttırım size. İbn-i Ebi Cemre de diyor ki, tanıdığım seyyid, Resulullah'ın torunlarından arif, Allah'ı bilen veliler bana dediler ki, Buhari hangi zorlukta okunursa, şiddete düşen okursa, belaya düşen okursa, illa furricet, mutlaka ama mutlaka o sıkıntı açılmıştır. Keşke biz de bir niyetle vakit bulsak, hatim bile yapamıyoruz. Ki arkadaşlarımız arasında şu hatim yapsak, cüzleri dağıtsak, okusak böyle. Ama düzgün okuyacak adam. Şimdi yanlış okursa olmaz harekeleri. Sahih Buhari hangi şiddette ve zorlukta okunursa mutlaka o bela, o zorluk, o sıkıntı, o musibet açılmıştır. Al sana İbn Ebi Cemre, İbn Hacer Askalani, İmam Kastalani. Bütün kitaplar burada bir cilt kaynak yazabilirim. O kadar bu söz bütün Buhari şerhlerinde geçiyor.